Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde biliyorsunuz ki kaldırma kuvveti ile alakalı soru çözümleri gerçekleştirmiştik ve kaldırma kuvveti konusunu sonlandırmıştık. Şimdi yeni bir ünitemiz olan dalgalar ünitesiyle başlayacağız. Dalgalar ünitesinde dikkat etmeniz gereken hususlar, bu konuyla alakalı çok fazla yorum soruları karşınıza gelecek. TYT'ye yönelik söylüyorum ilerleyen süreçlerde. O yüzden ben mümkün mertebe özet mahiyetinde bir sunum hazırladım sizler için. Sizlerden ricam dersi izledikten sonra yapmış olduğum sunumla alakalı defterinize not almanız. Şimdi ilk önce birinci bölümden başlayacağız. Dalga ve dalga hareketinin temel bileşenlerini göreceğiz. Burada birkaç kavram, bizler için önemli olan kavramları not aldım. Yani görselde gördüğünüz gibi bunları dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerekiyor. Evet, başlayalım. Birinci bölüm dalga ve dalga hareketinin temel bileşenleri. Şimdi burada birkaç kavram var. Dediğim gibi ilk kavramımız titreşim kavramı. Titreşim kavramı dalgalar konusunun önemli kavramlarından bir tanesi. Bir cismin denge konumundan eşit mesafede bulunan iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapmasına biz titreşim diyoruz. Titreşim hareketi, unutmayın. Bir cismin denge konumundan eşit mesafede iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapmasına. Peki dalgalar konusu biliyorsunuz ünitemiz. Dalga kavramı da bizim için çok önemli. Bir sarsıntı ya da titreşimin yayılma hareketine dalga denir. Titreşimin yayılma hareketine dalga denir. Burada şu cümle çok önemli. Dalgalar enerji taşırlar. Biliyorsunuz dalgalar titreşim yoluyla yayıldığı için belli bir enerjiye sahip olurlar. Bu yüzden genel anlamda size yorum sorularında dalgaların enerji taşıdıkları cümlesi yer alır. Bu doğru bir ibaredir arkadaşlar. Dalga hareketi nedir peki? Dalganın esnek ortamda yayılmasına. Şimdi dalgaların oluşabilmesi için, dalga hareketinin meydana gelebilmesi için esnek bir ortam vardır. Esnek ortamda yayılmasına da biz dalga hareketi diyoruz. Evet, iki kavramımız daha var. Bu iki kavram periyot ve frekans birbirleriyle yani birbirlerini çok karıştırdığınız, anlamakta güçlük çektiğiniz iki kavram aslında. Çok fazla hata yapılan iki kavram. Burada ufak nüanslar var. Dikkat etmen gereken, yani dikkatli bir şekilde dinlediğin takdirde yapamayacağını düşünmüyorum. Periyot bir tam dalganın oluşması için geçen süre. Bak burası çok önemli. Periyot bir tam dalganın oluşabilmesi için geçen süre dedik. Zaten günlük hayatta da kullandığımız belli periyotlarla gelebilirsin diyorlar mesela. Belli bir süreçten bahsediliyor. Bak bunu unutma. Çünkü sorularda frekans mı bu çözdüğüm, bulduğum, yoksa periyot mu diye düşünüyorsun. O yüzden periyodun süre, frekansında dalga sayısı olduğunu unutmaman gerekiyor. Periyot süre ise eğer periyodu büyük T harfiyle gösteriyoruz. Normalde zamanı biliyorsunuz küçük T harfiyle gösteriyorduk. Periyodu da büyük T harfiyle gösteriyoruz.
Bir süreden bahsedildiğine göre SI birimi ne olmalı? Saniye olmalı. Evet, diğer kavramımız frekans kavramı. Frekans bir kaynağın birim zamanda ürettiği dalga sayısı. Bak burada dalga sayısı cümlesi çok önemli. Frekans sadece kaynağa bağlı. Frekans F harfinden aklına gelsin. Frekansın F'sinden. Küçük F harfiyle gösterilir. SI birimi saniye üzeri eksi 1'dir. Şimdi burada şuna dikkat etmen gerekiyor. Periyot ve frekans birbirlerinin tersidir. Birazdan formülde de zaten buna dikkat çekeceğim. SI birimi saniye üzeri eksi 1. Bu birim aynı zamanda hertz olarak da karşına gelebilir. Önemli bir not, frekans ve periyot yalnızca kaynağa bağlı. Kaynak değişmediği sürece frekans ve periyot değişmiyor diyoruz arkadaşlar. Kaynağın değişmesi gerekiyor. Frekans ile periyot arasında bir bağıntı var. T çarpı F, yani periyot çarpı frekans eşittir 1. Bunu şu şekilde de uygulayabilirsin. Birbirlerinin tersidir dedim. T eşittir 1 bölü F olarak yazabilirsin. Burada önemli olan bir nokta. Mesela şimdi birinci dalgamız şu şekilde olsun. İkinci dalgamız şu şekilde olsun. Bu K dalgası, bu L dalgası olsun. Bak, oluşan dalga sayısı dedik ya frekans için. L dalgasının frekansı K dalgasının frekansından büyüktür arkadaşlar. Dalga sayısıdır önemli olan frekans için. Ve kaynak değişmediği sürece frekans da periyot da aynı şekilde değişmeyecektir diyoruz. Evet, devam edelim. Diğer bir kavramımız, bu da önemli bir kavram, dalga boyu. Bak bunu da karıştırıyorsun. Fakat önemli olan şey şu. Ardışık iki tepe. Ardışık iki tepe ya da iki çukur arasındaki mesafeye dalga boyu denir. Şimdi dalga bu şekilde meydana gelirken şu kısım tepesidir. Aynı zamanda bu kısım da tepedir. Bu kısım da yine tepedir. Şu altta kalan, dalganın altında kalan kısım çukur. Şuradaki de yine aynı şekilde çukurdur. Şimdi iki tepe arasındaki mesafe, şuraya biz dalga boyu diyoruz. Ya da iki çukur arasındaki mesafe, buraya da dalga boyu diyoruz. Hocam peki farklı bir tür, yani iki tepe ya da iki çukur arasında mı olması gerekiyor? Hayır. Bir tane dalga boyu dediğimize göre dalganın boyu. Yani şurası da aslında dalga boyudur. Şimdi burada dalga boyu daha önce görmediğiniz bir sembolle ifade edilir. Dalga boyunun sembolü lambdadır arkadaşlar. Lambda diye okunur. Lambda mesafeden bahsediliyorsa birimi ne olmalıdır? Metre olmalıdır. Evet, geçelim.
Uzanım. Uzanım kavramı çok fazla karşına gelmeyen ama bilinmesinde fayda olan bir kavram. Uzanım, dalga üzerindeki bir noktanın denge konumundan olan herhangi bir noktasından olan, mesela şu nokta gibi düşünün ya da şu nokta gibi düşünün, uzaklığa ya da mesafeye biz uzanım diyoruz. Uzanımı küçük y harfiyle gösteriyoruz. Farklı kaynaklarda farklı sembollerle karşına gelebilir ama en genel sembolü y'dir. Yine bir uzaklıktan, mesafeden bahsedildiği için birimi nedir arkadaşlar? Metredir. Genlik kavramı yine yorum sorularında olsun, matematiksel yani problem içerikli olan sorular olsun, karşına çok fazla gelebilecek bir kavram. Bu da önemli bir kavram. Dalga üzerindeki bir noktanın denge konumundan maksimum uzaklaşma miktarı. Yani denge konumu eğer şurasıysa bu dalganın denge konumundan olan maksimum, şurası maksimum biliyorsunuz, maksimum uzaklık. Biz buraya ne diyormuşuz? Genlik diyormuşuz. Genlik büyük A harfiyle gösterilir. Birimi yine uzaklaşmadan, bir mesafeden bahsedildiği için birimi metredir. Bak şimdi bu kısım çok önemli. Yorum sorularında yine sana gelen bir soru. Genlik dalganın taşıdığı enerjinin ölçüsüdür. Yani mesela diyor ki yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Mesela maddelerden bir tanesinde genliğin dalganın taşıdığı bir enerjinin ölçüsü olup olmadığını yazıyor. Bu da senin dikkat etmen, yine bilmen gereken nüanslardan bir tanesi. Devam edelim. Dalganın hızı. Zaten dalgalar konusunda toplasanız 3 tane formül karşınıza gelecek. Bir tanesi az önce periyotla frekans arasındaki bağıntı. Bir diğeri dalganın hızı. Üçüncüsü de dalganın yayılma hızı formülü. İlkini göstermiştim periyotla frekans arasında olan bağıntıdan. Şimdi geldik dalganın hızı. Onunla alakalı bir formülümüz var. Dalganın hızı derken 9. sınıfa bir gidelim. Hız konusu aklınıza gelsin. Biliyorsunuz hızla sürat aynı iki kavram değillerdi. Farklı iki kavramlardı. Hız bir cismin birim zamanda kat ettiği, yani yapmış olduğu yer değiştirmeydi. Bunu dalganın hızına uyarlayacak olursak dalganın birim zamandaki yer değiştirmesine biz dalganın hızı diyoruz. Dalganın hızı, hız biliyorsunuz küçük v harfiyle gösterilirdi. Dalganın hızı da aynı şekilde yine hız kelimesi geçtiği için küçük v harfiyle gösterilir. Dalganın hızının birimi metre bölü saniyedir. Dalganın hızı ortama bağlı olarak değişir. Şimdi bu önemli bir kavram. Bak burası bayağı önemli. Çok çok önemli bir kavram. Dalganın hızının ortama bağlı olup olmadığını sana yine yorum sorularında soruyor. Burada dikkat edeceğin şey dalganın hızı ortama bağlı olarak değişir ne demek hocam? Sorusunun cevabı yani mesela yay dalgalarında kalın yay, ince yay. İşte su dalgalarında derinlik, sığlık. Yine yoğunluktan bahsedebilir. Yani burada ortama bağlı olarak değişirden kastı yoğunluk Kalınlık, incelik diyelim bir de. Ve ne dedik? Derinlik. Örneğin yoğun bir ortamda dalganın hızı daha fazladır. Ya da kalın bir yayda mı hız daha fazladır yoksa ince bir yayda mı? İnce yayın hızı kalın yayın hızından daha fazladır. Şöyle yazabiliriz. İnce büyüktür ve kalın. Yani kalın yayın hızı küçüktür ince yayın hızından. Derinlik. Derin ortamda dalganın hızı daha fazladır. V derin. Bunu zaten su dalgasında, bunu da yay dalgasında tekrardan göreceğiz ama yeri gelmişken konuşalım. Sığ ortam, derin ortam, sığ ortam. Derin ortamın hızı sığ ortamdan daha büyüktür diyebiliriz. Peki önemli olan formülümüz nedir? Önemli olan formülümüz lambda, yani dalga boyu, az önce görmüştük. Dalga boyu dalganın hızı çarpı periyoda eşittir. Burada lambda ile gösterdiğimiz dalga boyu ardışık iki tepe ya da iki çukur arasındaki mesafe olduğu için birimi metreydi. Dalganın hızı küçük v harfiyle gösteriliyor. Birimi de metre bölü saniye. Periyodu az önce de görmüştük. T ile gösteriliyordu. Birimi saniyeydi. Şimdi sorularda karşına her zaman mesela öğrendiğin formül lambda eşittir v çarpı t'ydi. Sana soruda her zaman periyodu vermeyebilir. Mesela der ki dalga boyu şu, hızı buysa frekansı nedir? Sen buradan bu formülden görüyorsun ki F'ye, yani frekansa dair herhangi bir gösterge yok. O zaman diyeceksin ki T çarpı F eşittir 1'dir. Yani periyot 1 bölü F'ye eşitti. O zaman bunu alıp burada T gördüğün yere ne yapacaksın? V çarpı 1 bölü F yazarak sorunun çözümüne ulaşman gerekiyor. Yani burada çeşitli aktarımlar yapmanız gerekiyor ki soru üzerinde sadece tek bir formül üzerinden ilerlerseniz eğer bazı yerlerde ne yazık ki gümlüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden çeşitli formülleri bilmekte fayda var. Mesela bir örnek. Bu bir yorum sorusu. Az önceki dalganın hızı formülüyle alakalı olan bir soru. Diyor ki dalgalarla ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Şimdi bakalım. 3 tane madde verilmiş. İlk maddede frekansı sabit olan bir dalganın hızı arttıkça dalga boyu da artar diyor. Bak, frekansı sabit olan. İlk madde için frekansı sabit tutmuş. Formülüm neydi? Lambda eşittir V çarpı T'ydi. Bak şimdi burada frekansa dair bir görmüş olduğumuz bir şey var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Lambda eşittir V çarpı 1 bölü F. Burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. Lambda çarpı F eşittir V oldu. Şimdi geliyorum tekrar soruya. Diyor ki frekansı sabit olan. Bak frekans sabit.
Dokunmuyorsunuz. Arttırma ya da eksiltme, yani azalma ya da çoğalma gibi bir şey yok. Frekansı sabit olan bir dalganın hızı arttıkça dalga boyu da artar. Doğru. Eğer hızı arttırırsanız dalga boyunu da arttırmalısınız ki buradaki sabit olan değer değişmesin. İlk maddemiz doğru diyoruz. İkincisi için bakalım. İkincisi için hızı sabit olan bir dalganın frekansı arttıkça dalga boyu da artar. Bak yine aynı. Şu formülü yazıyorum. Lambda çarpı F eşittir V diyorum. Bu sefer hızı sabit tuttu. Bu sabit. Dokunmuyoruz. Frekansı arttıkça dalga boyu da artar demiş. Şimdi sen frekansı arttırırsan, dalga boyunu da arttırırsan buradaki sabit değer ne olacak arkadaşlar? Değişecek. Değişmek zorunda olacak. Değişeceği için de bu madde yanlıştır. Bir tanesini arttırırsan diğerini azaltman gerekir ki buradaki sabit değer eşit olarak kalsın. Bu yanlış. Üçüncüsü için bakalım. Dalga boyu sabit olan dalganın hızı arttıkça periyodu da artar. Bak periyottan bahsetti bu sefer. O zaman normal formülümüzü yazıyoruz. Yani lambda eşittir V çarpı T. Periyotla alakalı olan formülümüz oydu. Dalga boyu sabit olan. Bu sabit bu sefer. Dalganın hızı arttıkça periyodu da artar demiş. Şimdi periyodu arttırırsan bak bununla aynı aslında. Aynı mantık. Şimdi sen eğer burada dalganın hızını arttırırsan periyodu azaltman gerekir. Azaltman gerekir ki buradaki sabit değer değişmesin. Bu sebepten ötürü üçüncüsü de yanlış arkadaşlar. Yani birinci verilen cümle doğru, ikinci ve üçüncü yanlış diyoruz. Evet, yine bir yorum sorusu. Dalga leğenindeki bir dalga kaynağından çıkan dalgaların hızı ve dalga boyu lambda. Periyodu arttırılırsa diyor. Yaz hemen formülü. Lambda eşittir V çarpı T. Periyodu arttırılırsa dalganın boyu artar. Dalga boyu artar diyor. Şimdi periyodu arttırırsan dalga boyunun da artması gerekir. Bu doğru. Dalganın hızı artar diyor. Bunu arttırırsan, periyodu arttırırsan dalga hızını azaltman gerekir. Dalganın frekansı azalır demiş. Tamam. Burada şu formüle geçeceğiz şimdi. 1 bölü F'yi kullanacaksın. Eğer periyodu arttırırsan frekans azalır diyeceksin. Bu da doğru. Yani 1 ve 3 doğru, 2 yanlış diyoruz. Evet, geçelim.
Genelde sayısal olarak bu tarz sorular karşına gelecek. Burada dikkat etmen gereken yerleri söyleyeceğim. Şekildeki periyodik dalganın hızı V eşittir 15 santimetre verilmiş. Frekansı ise 5 saniye üzeri eksi 1 verilmiş. Bunu hertz olarak da görebilirsin. Buna göre L uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi L uzunluğuna bakıyorum. Aslında iki tepe arasında, yani L dediği şey aslında lambda. Verilenleri şuraya yazalım. V'yi vermiş 15 santimetre. Frekansı vermiş 5 saniye üzeri eksi 1. Lambdayı soruyor diyelim. L demeyelim biz ona, lambda diyelim. Ama dikkat et bak, önce verilenleri yaz. Sonra birim analizi yap. Çünkü sen biliyorsun ki hızın birimi metre bölü saniyeydi normal şartlarda. Ama burada santimetre cinsinden vermiş. Senden istediği lambdanın birimi de santimetre ise herhangi bir değişiklik yapmana gerek yok. Lambda çarpı F eşittir V idi. Lambda zaten soru bize lambdayı soruyor. F yani frekans gördüğüm yere 5, V gördüğüm yere de 15 yazdım. 5'i kaçla çarparsan 15 olur sorusunun cevabı lambda eşittir 3 santimetre olarak bulunur. Diğer bir soru. Şimdi bak, bu tarz sorularda öncelikle dikkat etmen gerekiyor. Dakikada. Bak hemen uyan. Çünkü ben fiziksel anlamda sizlere soru çözerken hiçbir zaman süreyi, yani zamanı dakika cinsinden sizden istemiyorum. Fiziksel anlamda genelde zaman ölçüsü olarak biliyorsunuz SI birimi saniyeydi. Dakikayı bir kere saniyeye çevireceksin. Burada unutmayacaksın. Dakikada 20 dalga üreten bir kaynağın periyot ve frekansı soruluyor. Periyodunu soruyor, frekansını soruyor. Çok fazla şaşırdığınız, aslında basit görünen ama karışıklığa sebep olan bir soru. 1 dakika. Şimdi dakikayı şöyle yapalım ya da 1 dakika 60 saniyedir. Peki 60 saniyede oran orantı kuracaksın. 20 dalga üretiyormuş. 1 saniyede kaç dalga üretir? Şöyle yapalım. 60 çarpı x eşittir 20 çarpı 1'den 20'dir. X'i yalnız bırak. Her iki tarafı 60'a böleceksin. 60'lar gitti. X eşittir 1 bölü 3. Bak şimdi burada x olarak bulduğum 1 bölü 3 acaba periyot mu, frekans mı? Burada şaşırmaman için, yani yanlış hata yapmaman için dikkat edeceğim husus. Bak süreyi bulmadın ki sen. Süreyi bulmuş olsaydın kimi bulmuş olacaktın? Periyodu bulmuş olacaktın. Sen 1 saniyede oluşan dalga sayısını buldun. Bu kim oluyordu yani? Frekans oluyordu. 3 saniye üzeri eksi 1. Peki ben sana frekansla periyodun birbirinin tersi olduğunu söylemiştim. Frekansı 1 bölü 3 bulduysan periyodu kaçtır? 3 saniyedir.
Yani arkadaşlar öncelikle bu tarz sorularda dediğim gibi dakika cinsinden verildiyse saniye çeviriyorsunuz. Oran orantı kuruyorsunuz. Eğer bulduğunuz sorunun yani cevabı dalga sayısıysa frekans. Eğer süresi ise ne olacak? Periyot olarak bulunacak. Evet, devam edelim. Başka bir soru. Bir dalga kaynağı dakikada 120 tane dalga üretmekte olup oluşan dalgaların ardışık 5 dalga tepesi, bak 5 dalga tepesi, ardışık 5 dalga tepesi. Bunu çok fazla soruyor. Arası uzaklık 60 santimetre olarak ölçülüyor. Buna göre dalgaların frekans, periyot, dalga boyu ve yayılma hızlarını bulunuz demiş. Şimdi A şıkkıyla başlıyorum. Öncelikle ben verilenlere bir bakayım. Dakikada 120 tane dalga üretiyor. 1 dakika 60 saniyeydi. 60 saniye de 120 tane dalga üretiliyormuş. Peki 1 saniyede kaç dalga üretilir? Bulduğum sonuç kim olacak? Frekans olacak. Devam edelim. 60 çarpı x eşittir 120 çarpı 1'den 120'dir. Her iki tarafı x'in başında olan katsayısına bölerseniz x'i yalnız bırakmış olursunuz. Sıfırlar gitti. 12 bölü 6'dan 2 çıkacak. Peki ben kimi buldum? Dalga sayısını buldum. Dalga sayısı aslında kimdi? Frekanstı. O halde frekansın 2 saniye üzeri eksi 1 çıktı. A şıkkını 2 saniye üzeri eksi 1 bulduk. Peki ben biliyorum ki frekansla periyot birbirinin tam tersiydi. Yani ben frekansı 2 bulduysam periyot ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 2 saniye olacak. Dalga boyu. Bak şimdi burada şurası çok önemli. Ardışık 5 dalga tepesi. 5 dalga tepesinden bahsediyor. C şıkkına bakalım. Dalga boyu 5 dalga tepesi diyorsa şöyle yapacağız. Dalga tepesi oluştur. 2, 3, 4, 5. Her zaman verilen dalga tepesi sayısının bir eksiği alınır. Yani burada aslında bak birinci lambda, ikinci lambda, üçüncü lambda, lambda dediğimiz dalga boyu biliyorsunuz. 5 tane dalga tepesi arasında 4 tane, yani 5'in bir eksiği olan 7 dalga tepesi deseydi 6 tane lambda oluşacaktı. 4 tane lambda. Ne diyor? Arasındaki uzaklık 60 santimetre. 60 santimetreymiş. Lambda buradan 60 bölü 4. Kaç çıkar? 15. 15 santimetre olarak bulunur. Yayılma hızlarını sordu şimdi de. D diyorum. Hız formülü. Lambda çarpı F'den de bulabilirsin. Ben bunu tercih ettim şu an. Lambda gördüğüm yere 15 yazıyorum. Frekansı kaç bulmuştum? 2.
V buradan kaç çıkar arkadaşlar? 30 metre bölü saniye. Bak bu çok öğretici bir örnek oldu. Her birini tek tek bulabilme imkanı bulduk. Tekrar söylemek gerekirse ardışık 5 dalga tepesi. Bak bunu soruların içinde çok fazla soruyor. 5 tane dalga tepesi oluşturuyorsun. Hep bir eksiği kadar lambdaya eşit oluyor. O aralıkları verdiği uzaklığı eşitliyorsun ve oradan lambdaya ulaşıyorsun. Dakikada 120 tane dalga üretmektedir diyorsa eğer oradan da bir doğru orantı kurman gerekiyor. Evet, devam edelim. Aynı kalınlıktaki K ve L yaylarının dalga boyları 2 lambda K eşittir 3 lambda L ise FK yani K'nın frekansının L'nin frekansının oranı. Bak aynı kalınlıkta diyor. Burada bir yine uyanman gerekiyor. Yani hızlar nedir arkadaşlar? Hızları eşittir. VK eşittir VL. Ben size dedim ki hızın değişebilmesi için ortamda bir hızın değişimi, yani hız ortama bağlıdır dedim. Kalınlık, incelik, derinlik, sığlık, işte yoğun ortam, az yoğun ortam, bunlar çok önemli demiştim. Bu ikisi birbirine eşitse formül neydi? Lambda eşittir V çarpı T idi. Ama burada frekanstan bahsettiği için lambda çarpı F eşittir V formülünü kullanman gerekir. O halde VK V'ye eşit zaten. Her ikisi de V'ye eşit olsun. V eşittir lambda K çarpı FK. Diğer için lambda L çarpı FL dedik. Şimdi bak burada 2 lambda K'nın 3 lambda L'ye eşit olduğunu söylemiş. Lambda K'ya 3 de, lambda L'ye de 2 de. Lambda K gördüğüm yere diyorum ki 3 diyecektik. 3 yazalım. 3 çarpı FK. Lambda L gördüğüm yere de 2 çarpı FL yazıyorum. Biraz derleyip toparlaman gerekiyor. Yani burada V eşittir 3 FK çıktığına göre FK kaç çıkacak arkadaşlar? V bölü 3 çıkacak. Burada da yine çekiyoruz. L'yi, FL'yi çektiğimizde V bölü 2 çıkacak. Sana oranı soruluyordu. Oranına bakacak olursam FK bölü FL. FK gördüğüm yere V bölü 3, FL gördüğüm yere de V bölü 2 yazıyorum. Kesirlerde bölme işlemi yaparken ilk kesrimi aynen yazıyordum. İkincisi ters çevrilip çarpılıyordu. V'ler gittiğine göre FK bölü FL oranı 2 bölü 3 olarak karşına gelir.
Evet, bir diğer örnek, yani aynı kalınlık, aynı sığlık, aynı derinlikten bahsediyorsa, bak ince ufacık bir dipnotun atlanması demek sorunun çözümünün zorlaşması, hatta çözememenize sebep olur. 5 dalga tepesi arası uzaklık 60 cm ise dalga boyu. Az önce ne dedik? 5 dalga tepesi diyorsa 4 lambdadır bu. 60 cm demiş. Lambda buradan kaç çıkar arkadaşlar? 15 cm olarak karşına gelir. Evet, devam edelim. Şimdi dalgalarda birkaç kavramı gözlemledik. Önemli olan detaylara değindik. Lütfen çözmüş olduğum soruları defterinize not almanızı rica ediyorum. İki tane ödevin olacak. Ödevlerden ilki basit sorular zaten. Bir dalga kaynağının oluşturduğu periyodik dalgaların 4 dalga tepesi. 4 dalga tepesi arası uzaklık 36 cm. Buna göre dalgaların dalga boyu kaç santimetre diye sormuş. Evet. Devam. Diğer ödevin derin ortamdan sığ ortama geçen dalgalar için bu bir yorum sorusu. Bunu da yapmanızı rica ediyorum. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde dalgaların sınıflandırılmasıyla konuya devam edeceğiz. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.